Köyün birinde köylüler bir araya gelmişler. Demişler ki yahu bizim köyümüzün çeşmesi yok. Ta uzaklardan su getiriyoruz. Mahvoluyoruz. Şu köyün meydanına bir çeşme yapalım demişler. Biri demiş ki nasıl yapacağız? Paramız mı var? Öbürü demiş ki arkadaş şöyle bir şey yapalım. Köyün meydanına bir kazan koyalım. Nasıl olsa herkes sabah ineği var. Sağıyor sütünü. Herkes sağdığı sütten fazla değil bir bardak getirsin, o kazana koysun. Kazanda biriken sütü satalım, paralarını biriktirelim, çeşme yaptıralım. Demişler harika bir fikir, güzel olur. İlk gün kazanı köyün meydanına koyuyorlar. Herkes getiriyor, bir bardak oraya koyuyor. Bir müddet sonra kazanı kapağını açıyorlar. Bakıyorlar ki kazanda hiç süt yok. Tamamen su ile dolu. Şaşırıyorlar bu nasıl olur diye. Biri diyor ki bu nasıl oldu anlaşılıyor arkadaş. Herkes şöyle söylüyor. Ya herkes bir bardak süt koyuyor. Ben bir bardak su koysam kim ne anlayacak? Diye herkes su koymuş. Horozu çok olan köyün sabahı geç olurmuş. Neden? Horozun biri demiş ki ya bir sürü horoz var, elbette biri öter kardeşim. Ben ötmesem ne olacak? Öbürü dermiş ki ya he ben niye ötüyorum ki, öbürü ötsün. Herkes işi birbirine yıkar ve iş yapılmaz olur. Şimdi bu kıssaları niye anlattım? Az evvel telefona bir mesaj geldi. Baktım. Ee, biliyorsunuz Afganistan'da büyük bir deprem oldu. Allah yardım etsin oradaki kardeşlerimize. Mesaj İ H H'dan geliyor. Diyor ki işte e, mesaj kutusuna Afganistan yazıp şu numaraya gönderirseniz on T L yardım etmiş olacaksınız. Dedim ki ya bu mesajı şimdi binlerce, yüz binlerce, milyonlarca insan okuyor. Mutlaka birileri yardım eder diye düşündüm. Aklıma hemen bu kıssalar geldi. Yani iyilik yapma ihtimali, durumu, imkanı, zorunluluğu neyse varsa yeryüzünde hiç kimse yokmuş gibi o iyiliği yapalım.
İşte ona ertele, buna havale et demeyelim. O iyilik yapılmazsa kıyamet kopacak. Ve ben yeryüzünde tek başıma sadece ben varım. O iyiliği yapmalıyım deyip yapmalıyız. İyilik yapılırsa iyiliktir. Düşünülürse, havale edilirse, ertelenirse değil.